Kıymetli dostlar, bugün meslek hayatımın kırkıncı yılının, kırk üçüncü yılının sonuna geldiğim şu günlerde ve e, yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda başladığım Ulu Camii İmam Hatipliği görevine bugün okuyacağım son hutbe ile veda edeceğiz inşallah. E, ben buradan bu e, ekranlar vasıtasıyla bilen, bilmeyen, tanımayan, tanımayan bütün dostlarıma selam ediyorum, saygılar sunuyorum ve hepsinden helal istiyorum. Varsa helal, hakkımı da helal ediyorum. Allah'ım sen işimi kolay kıl. Dilimi çözdür. Söyleyeceklerimi hep tesirli. Ya Rabbi senden yardım istiyorum. Başka kimseden değil ya Rabbi. Allah hakkımızda hepimiz hakkında hayırlısını versin. Selam, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Yani iyi hamdolsun şükür.
İyiyim şükür. Sen nasılsın inşallah?
Bir şehir Kudüs. Orada şöyle baktığımız zaman ve tüm Müslüman Mescid-i Haram, Mescid-i Nebi ve Peygamber Efendimizin evi Mescid-i Nebisi ve Mescid-i Aksa değerli kardeşler. Dağılma yeri orası. Orada kılınan bir namaz bin namazdan, bir başka hadiste beş yüz namazdan daha faziletli. Meymune, evet, ne mücadele ediyorlar. Allah Resulü olduğumuz tesbihatımızı dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi.
Kardeşlerim, Ulu Cami mimarisiyle, manevi atmosferiyle muhteşem bir mabettir. Bu kutlu mabette yirmi beş yıl, çeyrek asır acizane olarak görev yapan bu fakir, yaş haddimin dolmasıyla bugün son hutbemi okuyorum. Üzülerek emekli ayrılıyorum. İlk İmam Süleyman Çelebi Hazretleri, ilk Hatip Somuncu Baba Hazretleri, müezzinler Hazreti Üftade Hazretleri ve daha nice niceleri. Bu fakir belki de bu silsilenin, zincirin en zayıf halkasıdır, halkasıydı. Rabbime hamd ediyorum, bu kutlu görevi şerefle tamamlamamı bana lütfetti. Bu vesileyle şu an bu kutlu mabette olan olmayan bütün cemaatimden ve dostlarımdan helallik istiyorum. Lütfen haklarınızı helal edin.
Lütfen hak ve hukukunuzu helal ediniz. Ben yerden göğe kadar ne hakkım varsa hepsini helal ediyorum. Üzü-, üzdüğüm dostlarım olmuştur. Yan bakışımdan, yürüyüşümden, tavrımdan, sözümden alınan dostlarım olmuştur. Hepsinden helallik diliyorum. Haklarım da helal olsun.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Evet. Teşekkür ederim. Başkanım teşekkür ederim. Sağ olsun.
Osman abi.